Radyo Bora.
Vakit çok geç artık. Sana gelmeye, biz olmaya, seni tatmaya çok geç artık. Seni sevmeye bile geç. Elin tutmadan yürümeye alıştığımdan beri, ellerim olmadan yaşamayı öğrendim. Sana sarılmadan uyumayı, gözlerine bakmadan görmeyi, hatta seni öpmeden gülmeyi öğrendim. Başka insanlarla, başka olayların ortasında başka bir ben olmayı. Ama özledim be. Çok bir şey değil de sevilmeyi özledim. Duymayı o sözleri. Hani sen gittin ya, bir damla kanım akmadan ölmeyi öğrendim ben. Sonra hayal kurmayı. Olmadığın, olmadığın masalarda seninle yemek yemeyi öğrendim. Beklemediğin evlere sen oradaymış gibi gitmeyi, aynaya bakıp kendimle dertleşmeyi öğrendim. Şimdi sorma bana hiçbir şey. Cevap verecek kadar bilmiyorum hayat. Hatta, hatta yaşamadım bile hiç. Hani sen benim hayatımdın ya. Hayatım derdin ya hep. Ben de senin hayatın olurdum ya sonra. Biz olamadık ki. Biz olamadık ki be. Birbirimize hayat olamadık. Sen benim hep saklı kalan cennetim oldun. Ben senin kaçtığın cehennem. Ama olsun. Sen yine de üzülme. Üzülmeni istemem.
Hem ben de, ben de üzülmem böylelikle. Mutlu ol sen, mutlu bak insanlara. Gül, eğlen. Bak ben böyle de mutlu olurum. Öyle de severim seni, öyle de beklerim. Ama dedim ya, vakit artık çok geç.
Radyo Bora.
Kalbinin sesine kulak ver. Aşkı virane, aşkı virane.
Vakit çok geç artık. Biz olmak için, bana dönmen için vakit çok geç. Yemyeşil gözlerinde boğulana dek yüzmem için, kolundan tutup kendime çekip ölmek için, kulağına fısıldayıp da seni seviyorum demek için, ne bileyim işte her şey için çok geç artık. Hep yanlış anlardın ya sen beni. Benden sorgusuz sualsiz bağırırdım ya sonra sana. Artık bunlar için dahi vakit geç artık. Gidelim hadi yalnızlık. Hatta sen de benle gelme. Yalnızlık için. Bu hayatta yalnız kalabilmek için artık çok geç. Neyse. Bugüne kadar beni hiç dinlemedin ama inşallah bunu dinlersin. Diyeceğim ama dinlediğinde dahi vakit çok geç olacak. Umarım anlarsın artık. Her şey için. Ama her şey için çok geç. Her şey için. Sana gelmek, sana ermek, seni yenmek, gülmek, konuşmak, baş başa yemek yemek. Kim bilir, son bir defa kapıyı yüzüne çarpmak için dahi vakit çok geç artık yer. Vakit çok geç.